Ee, yeni sevgilini babanla tanıştırdın mı? Onunla ilgili ne düşünüyor?
Ne? Ne sevgilisi be?
Yeni sevgilisinden sana hiç bahsetmedi mi? Bu kadar yakın olmanıza rağmen.
Ya bir insan hiç mi değişmez Safiye? Kapı kolunu bile sevgilim zannediyor hala.
Kapı kolu olsa daha iyi. O bile daha sağlamdır o sünepeden.
Ne sünepesi be? Kimden bahsediyor bu?
Hanımefendinin bahçıvanı. Çiçeklerini suluyor.
Kimi diyor?
Barkın'dan bahsediyor. Komşum ve çok yakın arkadaşım. Ben burada yoktum ya. Çiçeklerimi o suluyordu.
Bakın bakın buldum işte. En dibe saklamışım. <laughs> İlk gördüğümde beğenmemiştim ama sonra ısındım. Zaten bunların nesi normal ki davetiyeleri de normal olsun. Aslında şu tarihi değiştirirsek olur bu. Kullanılır.
Yok baba, olmaz.
Niyeymiş? Ha, anladım. Yaşlandım, çöktüm diye diyorsun. E burada daha gençsin tabii.
Sen onu bana verir misin?
Niye? Ne yapacaksın?
Kaldıracağım ben onu.
İyi sakla, kaybolmasın.
Bakabilir miyim? Ben hiç görmemiştim ya onu. Bende kalsın mı?
Kalsın sende.
Benim canım tatlı istedi.
Tamam muz getiririm. Ye onu önce.
Ne muzu Safiye ya? Benim oğlum evleniyor. Tulumba yiyeceğim ben.
Evlenmiyorum ben baba. O davetiye eski. Çok eski.
İyi. Hiçbiriniz evlenmeyin. Bu evde kalın. O zaman git tulumba al bana. Kızı da evine bırakırsın. Bu kadarını yapabilirsin herhalde.
Baba şekerin var ya senin.
Varsa var. Daha iyi. Ölür giderim. Görecek ne kaldı ki zaten bu hayatta? Her şey aynı. Hiçbir şey değişmiyor.
Baba ya Allah'ım ya.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim Safiye. Sağ ol. Sofranı aldığın için tekrardan.
Ben ne yaptım ki? Sen getirdin sağ ol.
Yer açtın ya. Daha ne yapacaksın? Görüşürüz. Bu arada temiz bir yer var. Tarihi bir tulumbacı. Biliyor.
Evet biliyorum.
İyi git al o zaman. Babanın gönlü olsun. Yazık üzüldü. Kızı da evine bırakırsın herhalde değil mi?
Yok abla. Şurada köşede dolmuşa bindirip yollayacağım evine. Allah Allah ya.
Güzel mi?